Evet hanımlar beyler, K E O P S T V kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber Days Gone'a kaldığımız yerden kırk altıncı bölüme devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde generalle tanışmıştık ve karımız sarayı bulmuştuk. Hadi devam edelim. Yukarı doğru çıkıyoruz galiba. Bu arada benim motorum nerede ya? Oğlum biz mağaraya mı gidiyoruz gene? Oğlum bu nasıl bir dağ böyle ya? Çık çık bitmiyor ha. Ben motoru niye almadım bu arada ya? Ya işte akılsızlık böyle bir şey abi. Motoru kullanabiliyorum inşallah. Motorum, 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 motorum. Nerede benim motor? Şurada aşağıda solda kaldı. Arkadaşım benim motorumda ne iş var sorma sahip?
Corporal.
He?
Sergeant.
Embesil misiniz arkadaşlar?
Hey, you! Restricted area. Move along.
Allah Allah. Motor da burada duruyor ya. Oğlum dur lan! Önüme ne atlıyorsun? Deli oğlan. Yani koskoca yerde gidip o ufacık direği bulmak sadece bana özel bir şey herhalde. Nerede yol? Şurada. İçeride çok hızlı gidemiyoruz herhalde motorla ya. Motor hızlanmıyor çünkü. Dostlar bu arada lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Dur lan oğlum, nereye gidiyorsun motor? Ey maşallah, bayağı da uzakmış ha. Hoppa, vuracaktım az kalsın. Selamun aleyküm reis. Geldim. Vay, general burada.
Corporal Saint John, is it?
Yes, sir.
Come in. Just enjoying a cup of tea, courtesy of uh, Lieutenant Whitaker.
Onbaşı Seycan evet demin dedi, evet dedi.
Would you like to try some? It's very good for the digestion.
Uh, no, sir. Thank you, sir. I'm, I was just looking for the duty roster.
İşte bir fincan kahvenin tadını, tadını falan çıkartıyorum dedi.
I have an assignment for you. Men, Corporal.
Sen de denemelisin dedi. DEECAN de yok sağ ol efendim, gerek yok falan dedi.
Not that they deserve to be called that. They've taken one of ours, Lieutenant Justine Norwood, a fine officer.
And they have her, so, uh, yes, I will get her back, sir.
With the help of men like you, we're going to take back this world.
Senin gibi adamlar sayesinde diyor bu dünyayı geri alacağız dedi.
Dismissed.
General bildiğim bayağı böyle bir şey moduna girmiş ya. Kurucu moduna falan. Kurtarıcı. Şimdi ne yapıyoruz abi? Benim motorum nereye gitti gene ya? Motor göremiyorum. Ta içeride mi duruyor? Ey Allah'ım ya. Bir tane görev aldık abi, onu yapalım. Ya motor, sen niye benden habersiz gidiyorsun ya yolda? Sen mi beni kullanıyorsun, ben mi seni idare ediyorum belli değil ha. Haydi abi, haydi abi biraz hızlı git. Bu arada benim şey falan nasıl benzin durumu ya? Gitmeden önce bir acaba bir yakıt falan mı alsak? Tamir mi etsek? Ne yapsak motoru? Burada galiba tamirciler. Yani solda kaldı. Mekanik burada. Geldim mekanik. Motora el at bakalım. Sende ne var malzeme?
<sighs> Corporal, new guy?
Upgrade falan var mı? Hiçbir halt yok bu adamda.
Name's Caleb. Caleb Tomlinson.
Ya bu nasıl bir iştir böyle?
Deacon Saint John.
Gözünüzü sevdiklerim.
Yeah, I, I just rode in.
Hem bla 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 bla.
Corporal, see ya.
Sonra görüşürüz kardeşim. Şu an işim var. Kusura bakma. Döneceğim ben sana. Oğlum nereden gideceğim lan? Şey göstermiyor. Kapı var galiba. Dur bakayım. Aynen buradan gidiyormuşuz. Bas abi bas abi hadi. Aç kapıyı aç kapıyı bak sana sinyal veriyorum. Allah yanlış gidiyor. Oğlum nereye gidiyorum lan?
<laughs> Saint John.
Hah Tyler.
Corporal Saint John.
Bak bak.
<laughs> You got your ears on, man?
O tabii ki e, gerizekalı arkadaş herhalde bu var ya, garip garip şakalar yapan.
Hey, is this, is this thing even work?
Taylor. Yeah, your radio works. What's up?
Aynen çalışıyor telsizim, merak etme.
Deacon Saint John, hey, uh, I mean, you know, nothing.
Bu ne, ayı mı lan o?
Just, just, <laughs> just checking in on you.
Ayı sana bir yumruk atsam anam vuracaktı vallahi gelişine.
I haven't seen you since the whole swearing in thing.
Bir de zombi ayılardan.
That was some shit, am I right?
Taylor, you know, I'm kind of busy.
Şu an biraz meşgulüz Taylor, sonra konuşalım lütfen.
Well, hey, hey, what, what the, what the hell you, you got? They got you doing? Huh? I'm, I'm in the damn infantry or some shit.
Ben senin gibi öyle oturmuyorum içeride kampta.
Spend all day burning out nests, chopping down trees, hauling wood.
Of. Bunu bilerek yapmadım ya, neyse artık oldu.
So, sorry, sorry. What, what are you doing?
Research. They got me going out into the shit, finding supplies for the officers, working on...
Ya Taylor senin lafını okumaya çalışırken bak kaza yapacağım ya.
Oh shit! Oh, I heard about that. Yeah, yeah. Working on uh, on uh, bioweapons.
Uh, chemical weapons, shit like that.
Bak burada bir yerde şey var ha.
Burning them freaks to the ground, am I right?
Kamp var.
<laughs> Yeah, look, Taylor, I gotta go.
Ama nerede?
All right, all right, hey, um, hey, look, man, it's, uh, it's just, I'm, I'm, I'm having second thoughts about all this military shit, you know.
Ha yukarıda. Dur bakayım şuna bir bakayım ya. Buradan herhalde vuramazsın beni değil mi? Neyse ben abi görevimi yapacağım, boşver.
Ah, Taylor, what radio are you on? Are you sh- not being monitored?
Oy bana mı sıkıyorsun sen?
Oh, shit.
Vay terbiyesiz vay.
Huh, that's what I thought. Gotta go. Saint John out.
Hadi hoppa. Harikasın. Güzel atladık ha.
Guess I'll come back later, burn out these nests. Another mural site.
Aynen sonra yakarız abi nesleri.
I wonder if there's anything inside that mobile medical unit.
Bizim yuvarlarla bir işimiz yok da burası. Allah Allah, burası benim daha çok geldiğim yere benziyor.
This is Radio Free Oregon.
Yok ya, buraya daha önce gelmedik biz.
The truth shall set you free.
Copeland sen bir susarsan iki dakikada oradan bana yetiyorsun bak.
The feds were whining babies, suckling at the teat of us taxpayers.
Başka haritaya geldik. Copeland bir sus ya.
Dumb as they were, we
No, I don't think so, Cope. Not today.
Allah rızası için Copeland. Bu sırası değil.
More scrap.
Benim Molotov kokteylim dolu. Tamam o zaman hiç. Okum nasıl benim bu arada? Tamam, ağzında bir tane var. Biraz bu aşağıda sürü falan mı var ya bu? Altımızda bir şey var ama hayırlısı bakalım. Bu arada benim bak bunu iyi ki bakmışız ha. Heh. Tahmin edelim. Çok nedir, yapacak bir şey yok. Buradan şu ağacı alayım ben. Topla ağacı Deacon.
Always need this.
Biri var burada. Bir zombi var sanki karşımda şurada. Bana mı öyle geliyor? Vay anasını. Burası çok hiç hoş bir yerde gibi değil. Durmuyor, hayırlısı bakalım. DEECAN çık şuna DEECAN. DEECAN çıkacağım mı? Polis mi çağırayım DEECAN? Ya bu oyunun senkronizasyonu niye böyle çok kötü ya? Bak. Al abi şunu. Artık buradayken bir şırınga alalım abi ya. Adam biraz gelişsin. Ee, başka nerede var? Bir kablo şuraya gidiyor. Boş ucu. Şunu alayım. Bu neymiş? Alalım abi.
Might be useful.
Malzeme yaparız. Bu arada benzin bidonu nerede ya? Onu hiç görmedim ben. Bunu da alamıyoruz. Şunun üstüne çıkmamız lazım. Nereden çıkabiliriz? Burada bir tane... Nerede gördüm ben? Demin şurada. Kes abi onu da.
Başka. Burada bir tane var. Kes abi. İlla bak eksik bir tane bırakacağım. Hep öyle oluyor zaten. Başka nerede var? Burada yok. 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 Burada var mı? Yok. Dur bakalım. Benzin bidonu nerede bu arada? Bu neymiş abi? Patlayıcı fünyesi. Kullanmıyorum ki ben patlayıcı. Niye kullanmıyorsam hayret ya. Ana. Yapma. Gürültü yapma yalnız. Deli olan bir kendine gel. Okla vuruyorum. Ok içinden geçiyor. Hayret bir şey ya.
More bounties.
Tamam. Burada ağaç var, alalım abi.
Finally.
Burada da mermi vardır, onu da alalım. Severiz polis araç, polis araçlarını. Aa, fullmüş. Hepsi fullüm bu arada benim. Vallahi full. Maşallah. Bak kesin bir yerde bir hoparlör unuttum ben ya. Var bir bit yeni bu işte, hayırlısı bakalım. Hayır, daha benzin bidonunu da bulamadım. O nerede ki acaba? Ya ne kadar oyalandım burada. Allah Allah. Ha buldum lan kocaman.
Can of fuel.
Gözlerim maşallah şey gibi. <laughs> Bakan kör. Şey nerede? Ee, jeneratör nerede? Ha burada.
Hmm.
Doldur abi.
Done.
Motoru da doldurayım bu arada. Elimizden bırakmadan. Bunlar şeyde ya, altımızda bizim ya. Bu zombiler yakında gibi duruyor ama değil yani. Bak buradakini kesmemişiz ya. Ulan ya Kerem, sen de bu dikkatsizlik ne olacak böyle ya? Buradan atlamazsın değil mi sen şimdi buna? Atlayamazsın abi. Yani zombiler yaklaştı sanki. Allah Allah. Biraz sessiz gidelim bari. Ya haplayıp durma, yuvarlanıp durma top gibi. Çık şuraya DEECAN. DEECAN çıkar mısın şuraya? Allah rızası için çıkar mısın şuraya? Heh, Allah'ıma şükür. Tamam. Bu da halloldu. Bir tane de şuradan vardır aynen. Bu da kesin olur, olur abi. Yakına çağırsın yani. Zombileri toplasın başımıza. Aşağıda zombi var bak. Başka burada bir hoparlör yok. Temiz değil mi? Tamam. Bak bana artık sürpriz çıkarmayın. O kadar uğraştım. İki saatten uğraşıyorum. Ya Allah.
Buranın zombisi de kalabalık, burası da belli yani.
Green lights, green lights are good. Green light, damn it. That's gonna bring them all down on me.
Haydi kapat artık. Zor. Arkada tam arkamızda var bir tane hoparlör. Geliyorlar herhalde ya. Arkadaş nerede o hoparlörü ya? Allah Allah. Ben niye hoparlörü göremiyorum? Toplandı bunlar. Nerede lan bu hoparlör? Bağırıp durma lan. Hoş. Niye bağırıp duruyorsun? Havu. Oh, bunu öldürürüm lan. Öldürmedi.
Okay.
Lan bağırma lan. Ölmüyor abi. Sanki sinek konuyor adamın kafasına. Nereden geliyor bu? Neredesin sen? Hoş. Abi orada bir de bağıran var. Bağıran sıkıntı abi. Hah, bunlar savaşıyor. Kendi aralarında. Yiyin lan birbirinizi. Kavga edin lan. Ne oldu? Tekte aldım bunları kocamanı. Ya şu bağıran biraz sıkıntı geldi bana.
Getting low on ammo.
Of. Sen sakın bağırma. Hadi çabuk, sakın bağırma. Bağırma, bağırma, bağırma. Oh. Vallahi bağırdı sandım ha. Yalnız bu hoparlörler nerede? İnat attım, buraya alacağım lan. Burada bir yerde hoparlör var. Allah Allah, hoparlörü bulamadım ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Tam şurada arkamda kaldı o hoparlör. Demin çalıştırınca.
Down you go!
Aynen. Here we go. Arkadaş bu hoparlör nerede? Çıldıracağım ya. Allah Allah. Biraz aşağısı kalabalık herhalde ha. Kerem şansımızı çok zorluyoruz galiba, hayırlısı bakalım. Ulan ben bunu temin koparmadım mı? Başlayacağım hoparlörüne ya. Sabahtan beri uğraştığımız çileye bak. Çektiğimiz çileye. Kaderim çekelim. Bu da geliyor.
Oğlum bunlar kaç tane lan? Oy. Sakın. Yürü yürü yürü. DEECAN yürü.
Okay.
Yalnız kapıyı kapat, bu harfı içeri girecek.
Let's see what we got in here.
DEECAN kapıyı kapat. Lan DEECAN içeri. Ne çığlık attım ha valla. Bu kadar ne gerdi beni bu taraf, burası böyle ya.
Yes, neuroinjector.
Oğlum bu, burası zor ya bu harita. Şimdi neye versek acaba? Bak enerjim yüzde altmış. Stamina mı olabilir? Fokus. Fokus hiç vermedik abi bu aralar. Yoksa kusura bakmayın biraz rahatsızım. Fokusa mı versem? Stamina mı versem? Health'e mi versem? Fokusa vereceğim ya.
Mm.
Aynen biraz fokusumuzu yükseltelim.
This'll help me focus.
Bu ne? Mermi durumu. Mermi değil de burada enerji olur genelde. Medkit olur. Yok mu medkit ya? Allah Allah. Hah var. Hemen abi ben şu enerjimi fullleyeyim. Nerede medkit? Burada. Kullan bir tane abi. Bunu da al.
Okay.
Burada kapının önünde adam bekliyor. Hayır motor da orada iyi mi? Şurada gidiyor. Şurada şu hurdayı bir alayım ya. Hurda, hurdamız da yok. Bir tane bir tane de yapacak bir şey yok. Kerem yürü. Hiç bakma arkana yürü. Yoksa bunların sonu yok. Bas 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 bas. Yalnız yavaş lan bir yere vuracağız.
Nests. I gotta clear them out.
Her, her yerde şey var, yuva var ya.
I gotta make it safer to ride through here.
Sıfırdan başladık gibi aynı oyuna arkadaş. Yeni yere gelince. Şöyle şuradan gideceğiz inşallah. Aynen.
I'll come back later, finish burning out these nests.
Aynen. Daha sonra bakarız DEECAN. Bir... Zaten çok gör şey zaman kaybettim.
Raider camp. Bunch of mean sons of bitches, aren't you? How many ambushes you set this week, huh?
Yalnız mekan, yeni mekan bayağı şenlikli olacak belli oldu.
Another nest zone. I gotta burn this shit down, make it safer.
Ha, bir tane daha nest diyor. Şunu bir... Ya in ama in. Arkadaşım sen inene kadar dikili çakılı kaldın ya. Heh. Allah Allah. Ne kek adamsın sen DEECAN ya. Bazen beni çok kızdırıyorsun ha. Yanmadı mı o? Ha yandı. Abi bir tane kâr, kârdır, yapacak bir şey yok.
There's another one. Time to burn.
Oğlum kuş bana mı saldırıyordu? Burada da bir sürü yuva var.
Another nest. Burn it down. Another one. Yeah, time to light it up. Another nest. Let's go.
Ee, biz buraya mı gideceğiz?
There's another nest.
Tamam.
Let's burn it up.
Tamam. Ee, dur bakalım abi. Molotov kokteyli bir tane yapalım da biz. Ya dursun ya, yapmayalım.
Burada malzeme falan var mı? Bir şey de yok ha. Heh, bir, bir hurda var, alalım. Hurdamız üç oldu. Ee, buradan gideceğiz galiba. Burada bir motor var.
Okay, militia bike. That's gotta be hers.
Okey. Militia bike diyor. Yani şey motoru. Burada birisi var rehin. Onu almaya, onu kurtarmaya geldik. Ayrıca bir keko var. Lan deli olan. Bunda sniper mı var acaba ya? Bunu ben şöyle bir namlucu ateşiyle öldü. Vallahi öldü. Vay anasını. Adam düştü aşağı armut gibi.
Colonel, Corporal Saint John reporting in, and I'm at the last location where Lieutenant Norwood was seen.
Aynen bir tane herif.
Uh, he seems pretty fortified, sir.
Yine, oo, bunlar bayağı kalabalık yalnız ha.
Are you, are you sure you want me to tackle this alone?
Şöyle bir bomba atsam mı lan?
Just follow orders, Corporal. Garrett out.
Merak etme, tamam, artistik yapma.
Yes, sir. Fucking A.
Something's not right here.
Hayret bir şey, artistik yapıyorsun. Yok emirlerimi yerine getirdi. Bu herife niye ok işlemedi? Oğlum bunlar niye ölmedi hiçbirisi? O kadar mı? Oy. Bak bunlar şimdi bana, bana bu attı mı bana işler abi. Öl ulan öl. Man down.
Come on.
Hadi gel. Hadi. Hadi çık. Çıkar kafanı. Şuradan ben şu adamı bir indirsem aşağıya. Bu bir. Burada bir kişi daha var. Çıktı bak dışarıya galiba. Öl ulan. Lan öl. Allah Allah. Bu oyunda da böyle bir ölümsüzlük şifresi. Heh, sabahtan beri seni bekliyorum. Niye gelmiyorsun beyefendi? Yalnız birisi var ha buraya yakında. Ha bak buradamış. Dur lan. Oğlum bir dur. Merak etmeyin, seninle de ilgileneceğim. Heh, bir daha gitti. Hoplayıp zıplayıp duruyorsun ya. Sen ne yapıyorsun öyle ya? Namlu. Ananı. Oğlum ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Vay, bu sıkıntı geliyor yani. Bu deli olan yaka yaka geliyor abi. Nereye gitti o? İçeri girdi. Tamam. Ee, enerji durumu nasıl? Bir tane kullansak mı acaba etkin? Ee, bandaj. Gerek yok ya. Ok bunu yer mi acaba ya? Başka bende bir ok yok herhalde. Bu neymiş? O zehirli ok. O, o adam zırhlıdır ya, hayırlısı bakalım. Deneyelim. Arkadaşım sen niye oraya saklanıp duruyorsun ya? Ama bak beni çıldırttın sen ha. Ben şuna içeri bomba atayım dedim. Kahrol düşman, al sana bombe.
Yakala. Ölmedi yalnız bu herif ya. Ana öldü. <laughs> Tamam, bu da öldü. Yalnız oraya şimdi malzemeleri alsak alamayız. Lootlayamıyoruz. Şunları toplayayım bu arada.
More ammo.
Aynen doğru. Al abi bütün malzemeleri. Bize mermi lazım. Malzeme lazım. Bak savaşıyoruz burada.
Here you are.
Nerede benim tabancam? Bak çıkar kafanı. Sana ben bir... O değil, ne yapıyorsun DEECAN? Allah Allah. Of, tekte aldı hayret, gözlerim yaşardı. Normalde öyle şey yapmaz ama bu oyun. Biraz kalabalık da ha. Al ulan. Al. İçeride ses ankı, amma yankı yapıyor ha, silah sesi. Öl oğlum. Öl artık. Öl. Yok mu şurada me, me, molotof kokteyl bir şey bunlarda ya, malzeme. El bombası falan bir şey verin lan.
Can use this.
Ha, bir tane bomba verdi, iyi. Başka? Bakmadım var mı üstüne? Bak, bakmadım var mı üstüne? Tamam. Geliyorum. Heyecanlanmayın. Geliyorum. Şimdi bak bir tane de molotof kokteyli almışız ya adamların üzerinde.
Lieutenant, you in here?
Yakala. Ha, birisi daha öldü. Kaldı iki kişi galiba içeride. Bakayım. Oo. Nereye koşturuyorsun sen? Deli olan. Seni de öldüreceğim, dur. Öl ama öl. Allah Allah. Ölmeyeceğim diye edelim.
Pull it back.
Öl ulan. Allah'a şükür ya.
Okay, hang on. I'm coming.
Geliyorum, bekle geliyorum. Şu bacıyı bir, bacıyı bir keseyim abi. Tamam. Heh, geldim. Sen yerdeki malzemeyle benim malzeme değişmedin değil mi DEECAN? İnşallah böyle bir hata yapmamışsındır. Malzememizi bir abi tamir edelim. Bandaj durumu nasıl? Bandajımız bizim full mü şu an? Full. Tamam, iyileştirelim, illa birinden gelen toplarız bandaj.
Geldim, geldim bacım, geldim. Nasılsın, iyi misin?
Okay, hang on, I'm coming. How the hell are you doing, Lieutenant?
Saint John. Thank God I'd given up hope.
Oh, yeah? Well, a good friend of mine once told me, never give up hope, because you lose that, you may as well just pack it in.
İyi bir arkadaşım da hiçbir zaman e, umudunu yitirme falan demişti diyor.
Keep that in mind next time I'm ambushed by a dozen squatters.
You okay? All right, listen. Camp's clear and your bike's still in one piece, so can you just get back alone, huh?
Yalnız kendini yalnız bilir miyiz diye sordu.
Yeah, I can handle it. Thank you, Saint John.
Tabii gidelim, sorun yok dedi.
Sure, now get going. Go.
Sen git bacım, benim buralarda biraz dolaşayım bir bakayım, belki malzeme buluruz ya. Hanımlar beyler, burası kırk altıncı bölüm sonu olsun. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.